Bu videoya başlamadan önce siz değerli izleyicilerimize küçük ama çok önemli bir hatırlatmamız var. Eğer tarihin derinliklerinde saklı kalan gerçekleri öğrenmek, yaşanmışlıkların ardındaki duyguları hissetmek ve farklı coğrafyalarda yaşanan insan hikayelerine tanıklık etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her abone bu yolculuğa birlikte çıkmamıza vesile olan bir dosttur. Anlattığımız her hikayede bir halkın sesi, bir annenin duası, bir çocuğun umudu ve bir milletin direnişi gizli. Biz sadece anlatmıyoruz, yaşatıyoruz, hissettiriyoruz, düşündürüyoruz. Bu yüzden siz de bu ailenin bir parçası olun. Birlikte daha fazla bilinmeyeni gün yüzüne çıkaralım. Her yeni video ile geçmişin tozlu raflarından bir sayfa aralayalım. Abone olmak sadece bir butona tıklamak değil, aynı zamanda bu büyük anlatıların taşıyıcısı olmak demektir. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Unutmayın, beğenilerinizle güç buluyor, yorumlarınızla gelişiyor, aboneliğinizle büyüyoruz. Şimdi arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın ve tarihin, inancın, halkların ve liderlerin dünyasında anlam dolu bir yolculuğa birlikte çıkalım. Irak toprakları tarih boyunca medeniyetlerin beşiği beşiği olmuş, nice uygarlığa ev sahipliği yapmış bir coğrafyadır. Bu topraklar yalnızca fiziki varlığıyla değil, sahip olduğu nehirleriyle, kültürüyle, halkının ruhuyla, direnişiyle ve sarsılmaz inancıyla da yüzyıllar boyunca ayakta kalmayı başarmıştır. Bugün anlatılanlar sadece bir metin ya da slogan değil, bir milletin yüreğinde yankılanan köklü bir inancın, derin bir bağlılığın ve yıkılmaz bir umudun dışa vurumudur. Bu anlatının içinde yer alan her cümle, Irak halkının geçmişine duyduğu saygıyı, toprağına olan bağlılığını ve liderine duyduğu sadakati anlatan güçlü bir haykırıştır. Gökyüzüne uzanan bir milletin kanadında olmak, yıldızların bile ötesinde bir onur taşımak demektir. Irak halkı, iki büyük nehir olan Fırat ve Dicle'yi elinde tutan, bu nehirlerle hayat bulan, uygarlık doğurmuş bir milletin evladıdır. Bu iki nehir sadece coğrafi birer unsur değil, aynı zamanda halkın damarlarında akan birer kaderdir. Bu topraklar gökyüzünden yağan yağmur gibi bereketlidir ve o yağmur gibi Iraklıların gönlünden taşan sevgi, sadakat ve dirençle ıslanmıştır. Vatan sevgisi yalnızca bir coğrafyaya değil, tarih boyunca akan kana, dökülen gözyaşına ve ataların bıraktığı izlere duyulan büyük bir aşktır. Her bir Iraklı'nın içinde taşıdığı bu sevgi, bazen bir şarkının sözünde, bazen gözyaşının içinde, bazen de savaş alanlarında haykırılan bir adanmışlıkta yankı bulur. Tarihi şan, şeref ve mücadeleyle dolu olan Irak sadece savaşlarla değil, kültürüyle, sanatlarıyla, ilmiyle ve halkının özverisiyle büyümüştür. Bu halk acılarla yoğrulmuş, nice fırtınalardan geçmiş ama her seferinde küllerinden yeniden doğmayı bilmiştir. Her öpücük bir vatan parçasına kondurulmuş bir sadakat nişanesidir. Her gözyaşı halkın toprağına ve geçmişine duyduğu derin saygının bir ifadesidir. Irak halkı kara toprakların içinden altın gibi parlayan sadakatle var olmuştur. Halk yoksulluğun karanlığında bile kendi özünü unutmadan geçmişine sımsıkı sarılarak bugüne ulaşmıştır. Irak halkı için liderlik bir makamdan fazlasıdır. Onlar için lider bir aynadır. Halkın iradesini yansıtan, onların acısını hisseden, sevinçleriyle çoğalan bir manevi figürdür. Saddam Hüseyin'e duyulan bu bağlılık da bunun en canlı örneklerinden biridir. Saddam yalnızca bir lider değil, halkın içinde bir semboldü. Adı zikredildiğinde halkın damarlarında akan kanın daha hızlı akmasının, seslerin gürleşmesinin, yüreklerin titremesinin sebebiydi. Irak halkı için onun adıyla anılmak, onun yolunda yürümek bir gurur vesilesi, bir dava yolculuğudur. Kanımızla seni yaşatırız diyerek yemin eden halk sadece bir kişiyi değil, bir direniş ruhunu, bir halk bilincini savunduğunu haykırır. Iraklılar zor zamanların çocuklarıdır. Acıyı yaşadılar ama yılmadılar. Evlatlarını toprağa verdiler ama dillerinden dualarını eksik etmediler. Her köyde, her şehirde, her sokakta Irak'ın izleri vardır. Bu izler ne tanklarla silinebilir ne de düşmanla sönebilir. Irak her karışı, her nefesi, her ezgisiyle ayaktadır ve bu duruşun arkasında kendi halkının imanı, kültürü ve tarihiyle kurduğu güçlü bağ vardır. Çünkü tarih yalnızca geçmişte yazılan bir şey değildir. O aynı zamanda bugünün insanlarının taşıdığı yük, duyduğu sorumluluk ve yarınlara bıraktığı emanettir. Ve bu emaneti taşıyan halk Irak halkıdır. Iraklılar yalnızca fiziki bir savaş vermemiştir. Onların savaşı aynı zamanda inançla, kimlikle ve değerlerle dolu bir mücadeledir. Bu mücadele ezelden beri kalplerinde taşıdıkları imam sevgisiyle, dini bağlılıklarıyla, vatan aşkıyla ve birbirlerine olan sadakatleriyle şekillenmiştir. Allah onların kalplerine bir rehber yerleştirmiştir. Bu rehber bazen bir liderin adında, bazen ezan sesinde, bazen bir annenin duasında hayat bulur. Bu milletin direnişi yalnızca tanklara ve tüfeklere karşı değil, zulme, ihanete, teslimiyete karşı olmuştur. Tarihin büyük halkları vardır. Ama bu halklar büyük liderler ve büyük acılarla büyür. Irak halkı da böyle büyüdü. Onlar tarih boyunca biriktirdikleri bu acılarla sabrı öğrendi ve bu sabırdan kuvvet doğdu. Saddam Hüseyin gibi figürler halkın ruhunda sadece bir politikacının ötesinde anlamlar taşır. Onlar için o, teslimiyetin karşısındaki direniş, ihanete karşı sadakat, çökmüşlüğe karşı ayağa kalkışın ifadesidir. Halk ona sadece geçmişin lideri değil, aynı zamanda geleceğin umudu gözüyle bakar ve bu umut bir sloganla değil, halkın her gün yeniden doğan inancıyla diri tutulur. Bugün Irak'ta sadece toprak değil, tarih, onur, mücadele ve umut korunmaktadır. Iraklılar bu tarihi yalnızca kitaplarda değil, her gün sokaklarında, gözlerinde, dualarında taşımaktadır. Her ne kadar zaman değişse de, her ne kadar düşman çok olsa da Irak halkının yüreğindeki bu ateş sönmeyecektir. Çünkü o ateş gökten düşmedi. O ateş yerin bağrından çıktı. O, halkın alnındaki terden, kalbindeki inançtan, geçmişe duyduğu sadakatten doğdu. Ve işte bu yüzden Irak halkı bu emanete sahip çıkmaya devam edecek. Çünkü bu emanet sadece geçmişten kalan bir miras değil, aynı zamanda geleceğe uzanan bir sorumluluktur. Her bir Iraklı yüreğinde taşıdığı bu kutsal değerin farkındadır. Bu emanet, toprağın her karışında şehit kanıyla mühürlenmiş bir inanç, her ezanla yankılanan bir umut ve her evin duvarlarında sessizce varlığını sürdüren bir sadakattir. Iraklılar için bu sadece bir vatan değil, bir varoluş meselesidir. Ve bu varoluşun temeli halkın içindeki sarsılmaz iman, dinmeyen sevda ve bitmek bilmeyen mücadele azmidir. Onlar geçmişte olduğu gibi bugün de yarın da bu sorumluluğu omuzlayacak, hangi şart altında olursa olsun vatanlarına ve değerlerine sahip çıkacaklardır. Zorluklar ne kadar büyük olursa olsun Irak halkının inancı ondan daha büyüktür. Çünkü onlar biliyorlar ki bir milletin gücü tanklarda, silahlarda değil, kalplerindeki bağlılıkta ve inançtaki derinliktedir. Bu yüzden Irak halkı tarihinin yükünü sadece taşımıyor, aynı zamanda onu yeniden yazıyor. Her gün yeni bir sayfa açılıyor bu büyük halkın destanında ve her sayfada onur, sadakat, mücadele ve sabırla örülmüş bir milletin hikayesi anlatılıyor. Ve bu hikaye daha bitmedi, bitmeyecek de.